Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sabah sizinle beraber gördüğünüz gibi Tower of Misery diyeceksiniz ama Tower of Hell oynayacağız. Ben uzun zamandır bu oyunu oynamıyorum çünkü gerçekten yani o kadar çok zorlanıyorum ki. Baksanıza direkt öldüm yani. Kaç levelim? Ben 2 levelim. <gasps> Zıplamada durdu. Neyse. Ne oluyor be? Bak şöyle yapın geçiyor. Tamam. Arkadaşlar gelse asansör geçeceğiz de. Arkadaşlar benim abonemi eksilten biri var. Çünkü benim abonem yine düşmüş. Yine düşmüş, yine düşmüş, yine düşmüş. Şimdi buradan 2 saattir geçemediğimiz için evet. Şuradaki lavlardan nefret ediyorum. Tamam geçtik. Bir de öbürü var ya. Tamam, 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 tamam. Tamam, tamam. İyiyim. Yok bir şeyim. Ben buradan oraya nasıl zıplayacağım? Ha, tamam zıplanıyormuş. Arkadaşlar ben bugün belki arkadaşlar şey yapacağım. Oo, çok stresli. Dur. Adam aşağı düştü. Ya. Arkadaşlar ben bugün belki böyle Spider'lı bir tane oyun vardı. Onu oynayacağım. Onun da videosunu açacağım. Şey yani bildiğiniz oynayacağım işte. Arkadaşlar yani ben belki bir tane arkadaşımla da oynayabilirim. Yani doğrusu belki Pro Girl eğlenceli de oynayabilirim, bilmiyorum. Tabii o istiyorsa. Bilmem, o yorumlara yazar. Bismillah. Oh, tamam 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 tamam. Ya abi ama vallahi sinir oldum he. Orada bir adam var, ben o adamın yanına gideceğim.
Bunun üstünde pet yazıları var ya böyle. Bilmem ne kalpleri var. Ben önceki güncellemeye mi bakmamışım? Bilmem. Ya ben boşu... Pro Towers'lar nedense daha kolay oluyor diyenler için. Evet ve hop. Ve hop. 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 Önümden çekilsiz hop. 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 Bu nedir hop? Hop. Merhaba kadınların içine girmiş yaratıklar. Ben buradan nasıl geçeyim yani? Arkadaşlar burada Toca Boca'da abimle video çekmemi istiyorsanız yani mesela Toca Boca'da abimin karakter yapmasını çok istiyorsanız tabii kendisi de istiyor. Dedi ki ben karakter yapabilir miyim senin şu her zaman oynadığın Toca Boca denilen oyununda dedi. Ben onu aslında öldürecektim ama vazgeçtim. Yani abimle video çekeceğim, öyle bir video. Ah! Ah! Nasıl? Ah! Bu yüzden bunlar konulmuş. Oğlum mantığınız süper. Ben de diyorum engel olarak koyulmuş. Hem engel hem parkur. Parkurlu engel. Evet, yeni cümlemiz, pardon. Yeni neyimiz? Yeni. Vallahi ben şu anda ikinci tavırdayım. İlk defa böyle. Hem de Pro Towers'larda. İlk defa böyle gerçekten. Nasıl yani? Alabilir miyim? Aldım mı? Aldın mı? Benim kafamda değil. Aman alınmıyormuş. Çık bakayım çabuk yukarı.
Oğlum bu ne? Evet. Kaç zamandır parkur oynamıyorum. Ama oraya mı zıplayacaktık? Ay ben sizin. Direkt aşağı atla abi. Ben şimdi geçeceğim noob tower'lara. Arkadaşlar size bir söz söyleyeyim mi? Noob'ları sakın eziklemeyin. Neden biliyor musunuz? Benim arkadaşım her zaman der. Noob'lar pro'dur, pro'lar noob'dur. Çünkü her zaman pro'lar noob'larla dalga geçiyor. Sonra da noob'a dönüşüyorlar. Bu sefer de noob'lar onlardan dalga geçiyor. Yani noob'lar pro'dur, pro'lar da noob'dur. Yani ben her zaman burada kötüysem şey diyorum. Ya ben çok proyum ya diyorum. Ama ben çok iyi oynuyorsam ya ben çok mu noob'um diyorum. Çünkü noob'lar pro'dur, pro'lar noob'dur arkadaşlar. Yeni sözüm bu. Tabi burada Uf. Evet. La la la. La. Dınınının, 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 dınınının. Arkadaşlar bu arada benimle arkadaş olmak istiyorsanız bana istek atabilirsiniz yorumlarda isminizi yazıp. Boğazım ağrıyor. Bakın benim boğazım ağrıyor. Gerçekten boğazım ağrıyor. Sesim çok kötü. Gerçekten. Arkadaşlar ben dün Suisal'le aslında video çektim. Hatta böyle şeyli yüzlü yüzlü. Ama olmadı. Siz bana bir tavsiye verseniz nasıl yapacağım. Bu arada ben nereden kaydediyorum? Hemen göstereyim. Tam buradan. Şu kırmızı butona tıklıyorum. CapCut'tan da edit yapıyorum işte. Ama nasıl işte şey yapacağımı, nasıl yüzümü gösterebileceğimi bana söyler misiniz video içinde? Tabii ben de burada düşerim. Selamünaleyküm. Oğlum ben bir yeri önceden geçtim. Ya! Vallahi bak şöyle diyeceğim bak benim en güzel sözüm. Ya hak! Ya hak! Evet.
Az önce delirdim. Evet. Buradan, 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 buradan. Az önce ölme, ay, birazdan ölemezsem benim adım Sare değil. Birazdan öleceğim göreceksiniz. Tamam, o zaman bu videoluk bu kadar olsun arkadaşlar. Kısa bir video olduysa gerçekten çok özür dilerim. Hadi son bir tower'ımızı da tamamlayalım. Ben bunu istemiyorum. Raccoon's Rain nedir ya? Hiç sevmem. Ben arkaya burada müzik koymak istemiyorum ya da koymadım. Aç. Birazcık hoplaya hoplaya gidelim de. Lay lay lom, lay lay lom, lay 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 lom. Dost muyuz? Sonsuza kadar. Dermişim. İnersem dövermişim. Arkadaşlar, benim abonem neden eksiliyor yani? Ben çok üzülüyorum. Ben çok üzülüyorum. Ben çok üzülüyorum. Bakın, o kadar çok üzülüyorum ki üzülmekten tatlılığa dönüyorum. Ben tatlı konuşmamın ne kadar yorucu olduğunu biliyor musunuz? Ben tatlı konuşunca çok yorucu oluyor arkadaşlar gerçekten bu arada. Böyle nefes almam gerek bir tane. Ondan sonra konuşuyorsunuz yani, öyle bir tatlılık. Nefesimi aldım, şimdi konuşuyorum tatlı tatlı. Bir daha nefes aldım işte. Yavaş yavaş konuşamıyor insan o yüzden. Ama normalde ne yapıyoruz? Sesimizi güzelce böyle çıkartabiliyoruz. Ama arkadaşlar, ne oluyor, abone olun arkadaşlar. Bakın, size bir teklifim var. Söyleyeyim mi? Eğer 95 abone olursak size köpeğimi gösteririm. Ama 95 abone olmazsak köpeğimi göstermem valla. Köpeğim çok tatlı, haberiniz olsun. Şimdiden hepinize görüşürüz. Bay bay.